Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz yapımı gayet kolay, çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Elimde Kartopu Aksoft ipim var. 4 numaralı şişim var. Dilerseniz modelimin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 3 ilmek katları artı 1 ilmek. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Ben şimdi direkt bir diş haroşa ördükten sonra modelimi uygulayacağım. Sizler öreceğiniz örgünüze göre dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi modelimi uygulamaya başlayacağım. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Yani kenar ilmeğimle birlikte 3 ilmeğim olmuş oldu. Sıradaki düz ilmeğimi şu şekilde 1, 2, 3 tane şişime ipimi dolayarak örüyorum. Tekrar arada 1, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğime gelince 1, 2, 3 kere dolayıp 2, bir tane daha dolayıp örüyorum. Tekrar arada 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. ilmeğime gelince 1, 2, 3 tane ilmeğimi şu şekilde şişime 1, 2, 3 tane ilmeğimi doladım. Şimdi bu şekilde dolamış olduğum ilmekleri örüyorum. Arada tekrar 1, 2 tane düzümü ördüm. 3. ilmeğime gelince şişimin üzerine 1, 2, 3 kere doladım. Bu şekilde de ördüm.
Tekrar 1, 2, 3. ilmeğime gelince 1, 2, 3 tane dolayıp ördüm. Kenardaki 2 tane düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada 2 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bu dolamış olduğum ilmeği şu şekilde açarak sağ şişime geçirdim. Yine 2 tane düz ilmeğimi ördüm. İpim benden tarafta. Bu ilmeklerimi açarak sağ şişime geçiriyorum. 1, 2 tane düzümü ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Örmeden sağ şişime geçirdim. 1, 2 tane düz ördüm. İpim benden tarafta. Örmeden açarak sağ şişime aldım. 2 tane düz ördüm. Şu şekilde açtım. 2 tane düz örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. 2 tane ilmeğimi düz ördüm kenar ilmeğimden sonra. Bu ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpim arkada. Tekrar 2 tane düz ördüm. Örmeden sağ şişime geçirdim. 2 tane düz ördüm. Örmeden sağ şişime geçirdim. 1, 2 tane düz ördüm. Örmeden sağ şişime geçirdim. 2 tane düzümü örüyorum. Örmeden sağ şişime. Tekrar 2 tane düzümü örüp kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. İpim benden tarafta, ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime aldım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi benden tarafta örmeden sağ şişime aldım. Örmeden sağ şişime alıyorum. İlmeklerimi örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bu örmeden aldığım ilmeğim içinden tekrar 1, 2, 3 kere dolayarak örüyorum. Aradaki 2 tane düzümü ördüm. Tekrar 1, 2, 3 kere dolayarak ördüm.
İki tane düzümü ördüm. Bu ilmeğime gelince 1, 2, 3 kere dolayarak örüyorum. Arada iki tane düzümü örüyorum. Bu ilmeğime gelince 1, 2, 3 kere dolayarak ördüm. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. İpimi benden tarafa aldım. Bu dolayarak ördüğüm ilmeği örmeden sağ şişime alarak açıyorum. Tekrar iki tane düzümü örüyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Şu şekilde örmeden sağ şişime, ipim benden tarafta olacak şekilde ikinci modelimi de yapmaya başlamış oldum. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Şimdi yine ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yaparak devam ettireceğiz. Ben şimdi kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin yapılışı bu şekilde. Çok şık, çok güzel bir model. Arkası da böyle. Bu modelimi de bu şekilde devam edecek. Bir sıra modelimi sizle beraber yapmış oldum. Şimdi bu modelle neler örebiliriz? Birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Bebek yeleklerinizde, büyük yeleklerde, atkı, bere birçok alanda kullanılabilecek çok şık bir örgü modeli. Arkası da böyle gayet güzel, çok şık duran bir model. Böylelikle bir modelimin daha sonuna gelmiş oldum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.